one place. BlockTube dot T V.
BlockTube nokta T V'de yayındayız. Saatin ritmi saat on yedi elli üçü gösterirken piyasada nabız sakin ama dikkatli atıyor. Kısa bir Bitcoin başlığıyla devam edelim. Kripto nokta News'te yer alan habere göre Bitcoin fiyatında bir açık arttırma kırılımı görülüyor. Ancak bu hareketi taşıyan hacim zayıflamış durumda. Yani fiyat yukarı yönlü bir alan açıyor. Fakat alıcı tarafın iştahı henüz tam güçte değil. Bu tablo bize şunu söylüyor. Momentum var ama teyit için daha fazla katılım gerekiyor. Hacim gelmeden yapılan yükselişler genelde soluklanır. Yatırımcılar da bu yüzden temkinli kalıyor. Özellikle kısa vadede acele kararlar yerine seviyelerin nasıl savunulduğunu izlemek daha sağlıklı. Bu noktada küçük bir hatırlatma. BlockTube nokta T V yirmi dört saat yaşayan bir evren. Burada her an yeni bir hikaye yazılıyor ve sen ister ekrandan ister G M bir üzerinden bu akışı takip edebiliyorsun. Peki sence hacim gelmeden gelen bu kırılımlar kalıcı olur mu? Yoksa piyasa bizi sabra mı davet ediyor? Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. Birazdan tempoyu yükseltiyoruz. Ritmi hissettiren bir parça geliyor. Burada kal.
One name, one place. BlockTube dot T V.
Lights.